2005 yılında hile ile Las Vegas kumarhanelerinden tam tamına 2 milyon dolar dolandıran 5 kafadar paralar ile kayıplara karışmıştı. Aradan tam 14 koca yıl geçti. Ancak kumarhaneleri dolandıran 5 Türk asla yakalanamadı. Las Vegas, dünyanın kumar başkenti, ABD'de her gün milyonlarca doların el değiştirdiği merkez. En küçük hileye karşı en modern cihazlarla önlem alındığı, her türlü hilenin ağır ceza gördüğü yer. Ancak bizim çılgın Türkler bütün kumarhaneleri dolandırmayı başarmıştı. Caribbean Stud Poker oyununda tırnak atma hilesiyle 2 milyon dolar kazanan 5 Türk gözaltına alındı. Ancak kumar polisi yapılan hileyi önce anlayamadı ve 5 Türk serbest bırakıldı. Her türlü hileye karşı son derece gelişmiş teknolojik cihazlarla donatılan Amerika'daki Las Vegas kumarhaneleri Türk kumar çetesi tarafından soyup soğana çevrildi. 5 kişilik çetenin üyeleri Türkiye'de geleneksel olarak kullanılan çok basit bir yöntemle en gelişmiş cihazları atlatarak herkesin gözü önünde tam 2 milyon doları tereyağından kıl çeker gibi aldı ve yürüyerek kapıdan çıkıp uzaklaştı. Çetenin taktiği ise meşhur papaz açma oyununda kullanılan kağıtların işaretlenmesi ve işaretli kağıdın diğer kağıtlarla değiştirilmesinden başka bir şey değil. Ayşe Benli, Cumali Pelik, Recep Turna, Ahmet Ural ve Zeki Üçkol adlı Türkler oturdukları poker masasında kağıtları işaretleyerek oyun kazandılar. Çetenin tek kadın üyesi olan Ayşe Benli'nin hem hileyi planladığı hem de işaretli kartları değiştirdiği belirtildi. Kartları işaretlemekle görevli üye ise Ahmet Ural. Zeki Üçkol, Cumali Pelik ve Recep Turna karışıklık çıkarıp dikkati dağıtma işini üstlendi. Çete yakayı ele vermeden 2 milyon dolarlık ciroya ulaştı. İlk başlarda oyunlarda hile tespit edemeyen kumarhaneler kaybettikleri paraları Türklerin şansına bağladı. Kamera görüntülerinde de anormal bir durum saptamayan görevliler her seferinde kazandıkları binlerce doları çete üyelerine nakit olarak ödedi. Hilenin anlaşılmasından sonra FBI bütün dünyada 5 Türk'ü aradı ama hiçbir zaman yakalayamadı.